BAYRAKLI Belediyesi sokağa çıkma yasağının uygulandığı hafta sonlarında ilçenin sokaklarını gezerek sahipsiz sokak hayvanlarının mama, su ve temel ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor. Bu kapsamda Bayraklı Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri can dostları için beş ton kuru mama, iki yüz elli kutu yaş mama dağıtımı yaptı. üç bin hayvanın klinik muayeneleri ve tedavileri gerçekleştirildi. Belediye sınırları içinde yaşayan beş yüz seksen bir sokak kedisi ve yüz on sokak köpeği de kısırlaştırılarak işaretlenip alındıkları adreslere geri bırakıldı. Ekipler ayrıca otuz Ekim depreminden etkilenen sokak hayvanlarına bin iki yüz kilogram kedi köpek kuru maması, yüz elli kutuda yaş mama dağıttı. Kurtarılan altmış bir hayvanın tedavisi ve bakımları yapıldıktan sonra otuzu sahiplerine teslim edildi. yirmi iki hayvansa sahiplendirildi. dokuzu ise yeni yuva buluncaya kadar misafir edilmek üzere Ahbap platformunun çiftliğine teslim edildi. Bayraklı'daki sokak hayvanlarının yalnız olmadığını ve imkanlar dahilinde her zaman ihtiyaçlarının düzenli olarak karşılandığını belirten Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, "Hepsi bize emanet ve biz de bu konuda üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Özellikle sokağa çıkma yasaklarında, soğuk kış aylarında yemek ve su bulmakta sıkıntı yaşayan can dostlarını unutmayalım" ifadelerini kullandı.